Dubai'de çok ilginç bir olay yaşandı. Sular altında kalan ve fırtına etkisiyle büyük yıkıma uğrayan şehir bir müdahalenin kurbanı mı oldu? Ayrıca Prens Salman'ın iki bin otuzdaki mega projesi ve yıkıma yol açan bulut tohumlama sisteminin tüm dünya ile ne ilgisi var? Birlikte inceleyelim. Tüm dünyada bir reset hazırlığı olduğu yönünde iddialar var. Bu resetin iki bin otuza kadar yaşanması bekleniyor ve her fırsatta iki bin otuz vurgusu dünyanın birçok yerinde karşımıza çıkıyor. Dünya İklim Zirvesi'nde de alınan kararlar devletler bünyesinde iklim bakanlıklarının kurulması yönünde olmuştu. Tüm dünyada iklimi devletler bünyesinde tek bir yerden yönetmek ve kararları tek bir noktadan almak istiyorlar. Dubai'de yaşanan olay da yine bir müdahale söz konusu. Birleşik Arap Emirlikleri, hükümetin son yetmiş beş yılın en şiddetli yağışlarından kaynaklanan sel felaketiyle mücadele ediyor. Şiddetli sağanak yağışlar pazartesi gecesi başladı ve salı akşamı çöl şehri Dubai normalde tüm yıl boyunca toplamda aldığı ortalama yağış miktarına ulaşmış oldu. Bu durum trafiğin durma noktasına gelmesine, uçuş iptallerine ve okulların kapanmasına neden oldu. Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti vatandaşlarını evlerinde kalmaları ve yalnızca aşırı zorunluluk halinde dışarı çıkmaları konusunda uyardı. Dünya basını bulut tohumlama denilen yöntemin şiddetli yağmurlara yol açtığını ve bunun da kurak çöl iklimine sahip ülke genelinde yıkıcı su baskınlarına yol açtığını iddia etti. Abu Dhabi'deki Khalifa Üniversitesi Çevre ve Jeofizik Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Diana Francis, bu tür yoğun ve büyük ölçekli sistemlerde masraflı bir işlem olan bulut tohumlama yapılmaz çünkü bölgesel ölçekte bu kadar güçlü sistemleri tohumlamaya gerek yoktur, dedi. Gerçekleşen selin bulut tohumlamasından beklenenden çok daha büyük olduğu belirtildi. Bulut tohumlama, mevcut bulutlara gümüş iyodit denen bir madde serpiştirilmesiyle yağmuru tetiklemeye ve sonucunda da daha fazla yağmur üretmeye yardımcı olan bir teknik. Bu işlem genellikle su kıtlığı veya kuraklık koşullarının yaşandığı bölgelerde yağışı artırmak için kullanılır. Tüm bu çalışmaların aslında bir sıfırlama projesi olduğu iddia ediliyor. iki bin otuzdan sonra başka bir çağa geçiş için hazırlık olduğu iddiası düşündürücü. Prens Salman'ın da bu konuda açıkladığı bazı projeler var. Muhammed Bin Selman'ın en büyük hayali olan neom, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısında sıfırdan inşa edilecek olan neredeyse Belçika büyüklüğünde bir şehir. Neom'un ilk aşaması iki bin yirmi beş yılında tamamlanacak. İsmini Yunanca yeni anlamına gelen Neo ve Arapça gelecek anlamına gelen müstakbel kelimelerinin birleşiminden alıyor. Şehir yüzde yüz yenilenebilir enerjiyle çalışacak. iki bin otuz mega proje olarak sunulan neom belki de yeni dünya düzeninin ilk aşamalarından biri. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.